Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda mozaik örgü anlatacağım. Ben kelebek desenli çalıştım. İki renkli, iki kelebek çalıştım. Bunun tabii ki sayısını artırabilirsiniz öreceğiniz yere göre. Bu mozaik örgü tekniği birçok yere yakışan, birçok yerde kullanabilecek olan modeller. Kilim, battaniye, kırlent, kıyafetlerde, yani ev tekstilinde de kullanılabilecek gayet güzel modeller. Şu anki videomda ben kelebek çalışacağım. Yapımına hemen başlayalım. Evet, şimdi ben bir uzunca bir zincir çektim. Şimdi ilk sırayı 49 tane sık iğne yapıyoruz. Yani iki kelebek için bu kadar sayı başladım ben. Tabii ki öreceğiniz yerde çoğalttıkça aralarını hesaplarsanız, yani şu şekilde iki kelebek arasını yine ikişer ilmek, yani en dar yeri şurası, iki tane arası var. Burayı hesap ederek zeminden sayarak bu ikinci, üçüncü kelebekleri öreceğiniz kilim, halı olabilir, kalın iplerle halılar yapılabilir, kilim örülebilir, kıyafetlerde bile kullanabilirsiniz, şapkalarda. Yani yerine göre artırmak isterseniz aradaki sayıları sayabiliriz. Şimdi burada sonuna kadar 49 tane sık iğneyi yapalım. 49 tane sık iğneyi yaptım. İpi kopardım. Her sırada ipi kesip tekrar başa geçiyoruz. Baştaki ilmeğe ipimi kilitliyorum. Aynı yere yine ipimi kilitlediğim yere birinci ilmeğimi başlayacağım. Birinci ilmeğimi başlıyorum. Şimdi burada sade arka katlarına sık iğne yaparak ilerliyoruz. Mozaik tekniğinin mantığı bu zaten. İkisine birden değil de sade arka katlarına, böyle arkalarına sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. İpin de içinde yürüteceğim ama böyle saçaklı çalışmak isterseniz, kilimlerde çanta yapmak isterseniz mesela alt kısımlarında, atkılarda falan saçaklı istiyorsanız bu iplerini daha uzun bırakarak yani içine saklamanıza da gerek kalmaz. İçine saklamak isteyerek ilerlersek bu şekilde tığla şu uzun çalıştığımız ipin arasına kilitleyerek ilerliyoruz. Hem de arka katlarına sık iğneyi yapıyoruz. Burada da yine modelimizi kurmadan sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Üçüncü sıraya geçiyoruz.
Bu üçüncü sırada modelimizi de kuracağız. İpimizi kilitledik. Aynı yere birinci sık iğnemizi başlıyoruz. 4 tane sık iğne yapıyoruz. Birincisini başladık. 1. İpimi de gizliyorum içinde. 2 3 4. Bir tane trabzan öreceğim. Yandaki sık iğnenin hizasında aşağı doğru tığımızı takip ederek inersek tığla öndeki katlar belirgin zaten. Yani batacağımız yerler gayet belirli. Zaten arka katlarını sık iğne yaptığımız için önlerde gözüküyor yapılacak olan trabzanları öreceğimiz yerler gayet belli. Şimdi bu sık iğneyi takip ediyoruz. Aşağısındaki kata bir tane trabzan örüyoruz. İki tane sık iğne. Bunun arkasındaki bir sık iğne kalıyor. Yani hani buradan da alışana kadar mesela böyle anlayabiliriz. Arkadaki bir sık iğneyi atladığımız için böyle boşluk kalıyor. Yanındakine batacağız. Evet, buradan devam ediyoruz yani. İki tane sık iğne. Tekrardan yandakinin sık iğnenin hizasında ön kata tığımızı geçirerek bir trabzan örüyoruz. Şimdi 9 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bir trabzan öreceğiz. Yine yandaki sık iğnenin alttan böyle hizasını takip ediyoruz. Alttaki kata bir tane trabzan örüyoruz. Yanındaki ilmeklere takip ederek devam ediyoruz. 2 tane sık iğne. 1, 2. Tekrar bir trabzan. Evet. Bir tane kelebeğin zeminini hazırladık. Burası bir kelebek. Şimdi arayı öreceğiz. İki kelebek arası 7 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4, 5, 6, 7. Şimdi diğer kelebeğe başlıyoruz. Birinci trabzana başlıyoruz. Arada iki tane sık iğne. 1, 2. Tekrar bir trabzan örüyoruz. Yandaki sık iğnenin altındaki kata bir trabzan örüyoruz. 9 tane sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir trabzan takip ediyorum aşağıya. Bir trabzan, 1, 2 sık iğne, bir trabzan. Bu arada sondaki ipimi de içine gizleyeceğim. Arkadaki katlara sık iğne yaparak ilerliyorum yine. 4 tane sık iğnemizi de yapalım. 1, 2, 3. Sondaki ve baştaki ilk ilmeği iki katı, yani ikisine birden, normalde arka katlarını örüyoruz. Sonlarına ve baştaki ilk ve son ilmeğe ikisine birden sık iğne yaparak kapatacağız. Dördüncü sık iğneyi de bu şekilde yapıyorum. Hem beyaz ipi de içine gizleyerek ördüm. Bu şekilde bu sırayı da tamamladık. Gizlemek istemezseniz böyle uzun uzun saçaklar şeklinde kalabilir. Üçüncü sıramızı tamamladık. Kelebeğin zeminini de hazırlamış olduk. Şimdi dördüncü sıraya başlıyoruz. İpimi kilitledim. Şimdi aynı yere birinci sık iğneme başlıyorum. 6 tane sık iğne yapacağız. Birinci yaptık. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne. Bir tane trabzan örüyoruz.
Yandakinin altına doğru tığımızı ilerletince öreceğimiz yer görünüyor. Şimdi 11 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bir tane trabzan örüyoruz. Yine 11 tane sık iğne yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bir tane sık iğne trabzan öreceğiz. Bir tane trabzan örüyoruz. 11 tane sık iğne yapıyoruz yine. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Yine bir tane trabzanımızı örüyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5, sonuncuyu ikisine birden batıp kapatıyoruz. 5. sıradayız. Birinci ilmeğimizi başlıyoruz. 5 tane sık iğne yapacağız. Birinciyi yaptık. 2 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane trabzan. Yandakini takip ediyoruz. Alttaki kata bir trabzan ördük. 2 sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Bir trabzan yapıyoruz. 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir trabzan örüyoruz. 2 sık iğne yapıyoruz. Bir trabzan örüyoruz. 9 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar bir trabzan, 2 sık iğne, bir trabzan, 1, 2 sık iğne, bir trabzan, 7 tane sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir trabzan, 1, 2 sık iğne, bir trabzan, yine yandakinin altına iniyoruz.
5 sık iğnemizi de yapıyoruz. 1, ipimi yine içine koyuyorum. 2, 3, 4, 5.'yi de ikisine birden batarak bu sırayı tamamladık. Şimdi 6. sıraya başlıyoruz. İpimi yine bağladım. 6 tane sık iğne yapıyoruz. Birincisini yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane trabzan yapacağız. Aşağıdaki beyaza, beyazın katlarına. 1, 2, 4 <clears throat> tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir trabzan yapacağız aşağıya, yine beyaza. Bir trabzan. 4 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 6 sık iğne, 2 trabzan, 4 sık iğne, 1 trabzan, yine tekrardan 4 sık iğne. Şimdi 2 trabzan yapıyoruz yine. Yanındaki sık iğneden takip ediyoruz. Aşağıdaki beyaz sık iğnenin katına bir trabzan. Buradaki trabzanın üzerine de ikinci trabzanı yaptık. Şimdi burada 11 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tekrar buradakilerin aynısını bu tarafa geçiriyoruz. Bir kelebek arası. Şimdi ikinci kelebeği yapıyoruz. 2 trabzan yapacağız yine. Şimdi trabzanın üzerine bir sık iğne var aşağıda. Onun katına ikinci trabzanımızı da yaptık. 4 sık iğne, 1, 2, 3, 4. Bir trabzan yapıyoruz. Tekrar 4 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, pardon 4 olacak. 1, 2, 3, 4. 2 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2. 6 sık iğneli de sonuna kadar tamamlıyoruz. Pembe ipimi de gizliyorum artık içine. 5. Sonuncuyu da ikisine birden batıyorum ve ipimi burada kesiyorum.